Onlar bizimkiler.
Fidan ve ekibi TÜMSİAD ziyareti sonrası Huzur Mahallesi'ne giderek mahalle sakinleriyle bir araya geldi.
Abi şimdi.
Huzur Mahallesi Gençlik ve Yaşatma Derneği'nde yapılan ziyarette Milliyetçi Hareket Partisi heyetini kalabalık bir grup karşıladı.
Evet.
Mahalle sakinlerinin ve dernek yöneticilerinin de bulunduğu ziyarette bir konuşma yapan Huzur Mahallesi Gençlik ve Yaşatma Derneği Başkanı Mehmet Ergün, bizleri ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Biz sizleri daha önce bekliyorduk ama nasip bugüneymiş diye konuştu.
Öncelikle buraya gelip bizleri olduğunuz için gene teşekkür ederiz sizlere. Doğrusu sizleri daha önceden bekliyorduk. Bu nasip bugüneymiş. Ee, sizlere gelmenizden mutlu olduk. Sözü size bırakmak istiyorum. Bizim bu kadar başkanım.
Fikret Fidan ise İnegöl'de belediyenin değişmesi için yola çıktıklarını anlattı.
Değişim e, sloganıyla yola çıktık. Artık dedik değişim zamanı, değişmesi gerekir. E, çünkü İnegöl'de yaşıyoruz. Sizler de burada yaşıyorsunuz. Ben on beş yıl önce ilk adaylığım oldu. Benim üçüncü adaylığım bu. doksan dokuz ve iki bin dörtte de aday oldum. O zaman seçim beyannamemizde yazmış olduğumuz şeyleri bugün gene maalesef yazmak durumunda kalıyoruz. Yani bu şunu gösteriyor. İnegöl'de on beş yıldan beri sorunlar çözülmemiş, sorunlar devam ediyor. Ben insanlarımıza şunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Bu bir yerel seçim. Dediğim gibi genel seçim değil. İşte özellikle iktidar partisi genel seçime yönlendirmek istiyorlar vatandaşları. İşte başbakanımız diyorlar mağdur edildi. Ona destek verilmesi lazım. Biz de bunun bir yerel seçim olduğunu özellikle vurguluyoruz. Eğer destek verilecekse başbakana bir sene sonra genel seçimlere o zaman destek verilsin diye. Çünkü niye böyle yapıyoruz? İnegöl'ün sorunlarının unutulmaması lazım. Unutturmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi sizlerin de sıkıntıları var. Birebir görüştüğümüz arkadaşlar var. O sıkıntıları bizimle zaman zaman paylaşıyorlar. Yani bunlardan bir kısmı çözülmüş olsaydı derdik ki ya tamam gayret ettiler de ancak bu kadarını çözebildiler. Ama bir kısmını da ileride çözerler. Bakıyoruz çözülen bir şey yok. Yani problemler hep duruyor.
Ekiplerinde Milliyetçi Hareket Partisi dışından da isimler olduğunu ifade eden Fidan, farklı görüşlerden isimlerle oluştu bu ekip. İktidar Partisi'nden gelenler de oldu diye konuştu.
İşte eşimiz, dostumuz, tanıyanlar, bizi bilenler İnegöl'deki. Bunların hepsi Milliyetçi Hareket Partisi mensubu insanlar değil. Değişik siyasi partilerden insanlar, iktidar partisinden insanlar da geldi. Dediler ki artık aday olun, sizin etrafınızda birleşelim, İnegöl'de bir şeyler yapalım. Şimdi bakıyorsunuz sanayici, esnafı, tüccarı, herkes bir şeyler yapıyor ve İnegöl Tabiri caizse uçuyor. Ekonomik olarak ciddi bir ekonomisi var. E, Türkiye'de bakıyoruz, Türkiye dış ticarete açık verirken İnegöl dış ticarette fazla veriyor. Yani keşke bütün e, illerimiz, ilçelerimiz İnegöl gibi olabilse. Ben İnegöl'e geldiğim zaman şunu söylemiştim. İnegöl'ü biraz tanıdıktan sonra. Türkiye'yi yönetenler eğer Türkiye'nin kalkınması için bir model arıyorlarsa gelsinler İnegöl'ü incelesinler. İnegöl'de müthiş bir potansiyel var. Ve bu potansiyel bizi mahcup etmedi. Dediğim gibi bugün Türk, e, Türk ekonomisi dış ticarette açık verirken ciddi açıklar veriyor.
Maddeleri hazırlarken yayında maddeler hazırladık.
Konuşmaların ardından mahalle sakinleri Fidan ve ekibine mevcut yönetimin mahallelerine karşı ilgisizliğinden dert yandı.
Böyle uçuk maddeler değil, gerçekten yapılması gereken şeyler. Kısa vadede yapılacak çok iş var ama ne yazık ki bunlar hiçbiri yapılmadı. Bunları dile getirirken gerçi sizlere e, böyle bir talep formu neticesinde bir şey hazırladık, maddeler hazırladık. Yollarımız aynı yollar. Değişen bir şey yok. Köy kendi aynı yoldu, mahalle kendinden aynı yollar. İmar desen gene aynı. Çocuk parkı desen gene aynı. Fakat ne yazık ki hep yerimizde seçiyoruz.